Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Kızma birader oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bugün e, kardeşimle beraber Kızma Birader oynuyoruz. E, hadi başlayalım.
Hı hı. Ben başlayayım mı?
Dur bekle. İlk önce size bir oyunu anlatayım. E, gerçi bilenler olabilir. Şimdi e, elimizde şöyle bir zar oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir zar. İşte <clears throat> ondan sonra karelerden altı atana kadar çıkmaya çalışıyoruz. Yani mesela şöyle saldık. altı geldi. E, bu park, park alanından çıkmamızla çıkıyoruz. En sonunda şu kırmızı yerlere ve yeşil yerlere e, adamlarımızı teker teker sokuyoruz. Ondan sonra kaz- kazanan belli olacak. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi sen başla.
Yeah. Dört.
dört geldi. beş.
Beş geldi.
üç. Bu çok uzun sürecek galiba arkadaşlar.
Evet ya.
bir geldi. Oo, biz çıkamayacağız galiba ya.
Arkadaşlar.
bir geldi.
Bir geldi. Aa, altı geldi.
Şöyle atalım. altı geldi. Çok güzel.
Ah.
Çıktım arkadaşlar. İlk ben çıktım.
Ya.
Bakalım kim kazanacak. üç geldi.
Üç geldi.
bir, iki, üç.
Attım. Beş geldi.
beş. <laughs>
Ya. İki.
iki, bir, iki. Bu arada arkadaşlar benim de YouTube kanalım e, açıklamalar kısmına e, bakabilirsiniz. Oraya sabitleyeceğim. Bana da oradan abone olmayı unutmayın.
Üç geldi bana arkadaşlar az önce.
üç, bir, iki, üç.
Üç. Altı.
altı geldi. Çok güzel. Tamam, çıktı. Geldiği zaman inşallah bir falan gelir de.
Arkadaşlar bakın. Şimdi şurada abim var. Kaçmam lazım hemen.
dört.
Dört. Bir, iki, üç, dört.
Bana beş lazım.
Allah.
Hayır, altı lazım bana.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Dört geldi.
Aa. iki.
İki. Bir, iki.
Arkadaşlar peşindeyim.
Hayır ya.
Her an yakalayabilirim. Hop. Uf.
Oo, altı geldi arkadaşlar.
Çıkarttım. Bir tane daha altı geldi arkadaşlar. Çıkarttım şu anda. Hop. bir.
Bir. <laughs> Ne olur.
Sıkıntı yok. dört.
Dört. Bir, iki, dört. Ay, <laughs> üç, dört.
Ve yanlış söyledim. Buradaydın. Buradaydın.
Buradaydım. Bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar yanlış saydım.
bir, iki, üç, dört, tamam.
Ay.
Evet arkadaşlar, şu an sıra bende. altı geldi.
Ya elini ayarlamadın değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş. Yok.
Arkadaşlar yorumlara yazın. El, eliyle ayarlamadı mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ayarladı ayarlamadı mı?
Ayarlamadım arkadaşlar. Bunu gerçekten biliyorsunuz.
Yorumlara yazın.
bir.
<laughs> Bir geldi ama aynı zamanda taşını devirdi. İki. Bir, iki.
Arkadaşlar bu video ne kadar tutar bilmiyorum. Çok fazla tutacağını sanmıyorum ben. Yani düşünmüyorum. Yani inşallah tutar. Eğer yani eğer tutarsa yani beğenirseniz veya beğenmezseniz yorumları belirtin. Ve ne türde videolar gelmesini istiyorsanız aynen.
Yorumlara yazın.
Atsana.
Aynen.
Hadi zar at. iki.
iki, bir, bir. <laughs> Arkadaşlar ileri oynayacağım diye geri oynuyorum.
Ya vallahi.
bir, ay. bir, iki, üç, dört, beş.
Ha ama bakın.
Arkadaşlar abime kaç lazım ona bak ona bakıyorum. bir, iki, on lazım abime.
Evet yani beş beş atmam lazım. O, o da çok, çok zor bir şey.
Hı hı.
Aslında bir tane altı atıp bir tane dört atabilirim.
Olur ama iki.
iki.
Arkadaşlar bu bir altı bir dört dedi ya.
beş.
Bir yıl daha önce alt atar.
dört. bir, iki, üç, dört.
Söyle.
Nereden biliyorsun?
Ay bir yılda atarsın ya abi.
dört.
dört bir dokuz sıfır üç
beş. bir, iki, üç, dört, beş.
dört beş. Ha, arkadaşlar az önce bir dokuz sıfır üç dedim ya, özür dilerim.
bir geldi. <laughs>
<laughs> Aa!
Aha. Allah'ım lütfen. altı.
Yok yok yok.
altı istiyorum.
<laughs> Arkadaşlar beni destekleyin.
altı istiyorum.
Gücünüzü gönderin.
Nasıl nasıl gö- gönderecekler? Canlı yayında değiliz ki.
<laughs>
Yes! Kolaysın Göksu.
Arkadaşlar ya tazı gibi uçurdu beni.
<laughs>
<laughs> Cadı gibi güldü.
İşte bu kadar aga. Uf, beş mükemmel. bir, iki, üç, dört, beş. Sus, ağlamayacaksın. bir geldi.
<laughs> Bir geldi yalancı be.
Evet. bir geldi.
Dört geldi. <laughs> Bir geldi. Altı beş. Ay. Dört geldi.
beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir de gözümle yapmayı deniyorum arkadaşlar.
Aynen aynen. Sen Aykut'u zaten.
Poç. İki geldi.
üç. bir, iki, tamam.
Arkadaşlar yeni konuşmamı beğendiniz mi? Poç. Altı geldi. Alayım taşımı.
bir geldi arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar altı veya beş gelir mi? Hadi.
Ne olur gelmesin gelmesin.
Gel lütfen gelsin lütfen. Hayır ya. Şunu oynayayım bari.
Arkadaşlar beş dediğini dört geldi. Aa bir gelsin. Aa bir gelsin.
iki geldi. Arkadaşlar bana dört lazım şu anda.
Ba aka. Yok yok değil değil. Ee, beş gel. Ay elli beş gelsin.
dört lütfen dört. Yes!
Aa! Ya bu nasıl bir şans?
Arkadaşlar no, genelde bu kadar şanslı olmuyorum. Ee, bu sefer bayağı şanslıyım ya.
Senin kafanın. Uf.
Vallahi. iki.
Ya benim şansım yok ki.
beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Yok.
Bir.
Bir. Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar Göksu galiba bu sefer kaybetti. Normalde hep yenerdi beni. Şimdi ben kazanacağım galiba.
O beş tane, dört, bir, iki, üç, dört, dört taşımı sokuyorum abim.
beş, bir, iki, üç, dört, beş.
E, üç taşını sokuyor ve hep ben kazanıyordum.
üç, beş.
Bugün öyle olmuyor ya.
Evet ya. altı geldi be.
Oo!
Oy!
Ya o altı bana gelse ne olurdu ya?
Baba Pro Max. Vallahi değil mi ya?
Uf.
Üf.
Şimdiden belli oluyor gibi.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Pardon.
Yok ya. Of Göksu videonun ağzına sıçtın ya. beş be. bir, iki, üç, dört, beş. Kazandım ben bu oyunu galiba. Bu sefer gerçekten kazandım sanırım.
Yok. Beş.
Evet arkadaşlar bu sefer sanırım gerçekten kazanıyorum. Çok iyi gidiyorum şu anda.
Ya belli oluyor gibi ya.
Bütün hepsini çıkarttım. Göksu da hiçbirini çıkartamadı aslında. İki tane çıkarmış da ben ikisini de yedim. <laughs>
No!
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Hop.
Arkadaşlar çıkamam. Ben de gücünüzü gönderin dedim. Siz öcünüzü, öcünüzü gönderdiniz.
Ya arkadaşlar.
<laughs>
Uuu.
Abime bakmayın.
Buna bakmayın.
Ya arkadaşlar ya.
beş be. Uuu. Dur bir, iki, üç, dört, beş.
Orada yanlış attım.
Attın, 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 attın birader.
Hayır yanlış attım.
Bir geldi, bir geldi.
Ya arkadaşlar niye abime gücünüzü bana öcünüzü gönderiyorsunuz ya?
Çünkü beni daha çok seviyorlar. Ha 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 ha.
<laughs>
bir, iki, üç, dört.
Ya niye?
Şunu gönder, şunu atayım.
Kaç?
Sen ya iki kere attın zaten.
Kaç?
dört gelmişti. bir. Şunu sokayım.
Ver bakayım. Ya of.
beş.
Of.
Hop. beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir.
Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar galiba kazanan gerçekten bu sefer belli oldu. Ben kazanacağım sanırım. Hadi yoksa hadi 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 hadi.
Şimdi bana beş milyar kere altı gelir.
Oo!
Ya!
Hayda. Hadi bak bok yedik şimdi galiba.
üç, dört, beş, altı. Allah'ım hadi altı.
Hayır.
Yallah. <laughs>
Neyse benim hala bir tane daha taşım var ki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Altı.
beş. Yoksa sen bence yavaştan kaç. Arkandayım. Geliyorum. <laughs> Bayağı arkamdayım Göksu.
Bir, iki, üç.
Bayağı bir sallayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah'ım bana güç ver.
Parata. <laughs> İki.
Gelmedi ya. Of. Neyse. üç.
Üç. Bir, iki, üç.
Hop. altı.
Altı.
İşte bu.
<laughs>
G G. Göksu G G.
O ne demek?
Ya üf, düşmese.
O ne demek?
Hı?
O ne demek?
Kolay değil. altı geldi. Yine altı geldi.
Aaaa! Üç atmıştın.
Hayır. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yedi, sekiz, sekiz, on. <laughs>
üç. bir, iki, üç.
Üç. Ver, ver, ver. Aşağı düştü.
Ya bir geldi.
Aşağı düştü.
Ya düşmedi. Yani buradan attın ki.
Aşağı düştü.
Ya hayır.
Aşağı düştü.
Bir geldi.
Aşağı düştü.
Bir geldi. Tam bak.
Ya aş aşağıya düştü.
Bir geldi.
Aşağıya düştü.
Bir geldi yoksa.
Aşağıya düştü.
Bir geldi.
Aşağıya aşağıya düştü.
Bir geldi ama. Arkadaşlar gör, gördünüz vallahi yine yapıyor ya. Allah Allah.
Ya ama arkadaşlar aşağı düştü ya.
Ya arkadaşlar ya. Allah Allah.
Ve senin dediğin
Bir geldi işte. Ağlamayacaksın. Ağlayacaksın, oynamayalım. Vallahi ağlayacak şu tipe bak ya. Oldu geldi. Yine yine yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geliyorum Göksuuuuuu. Hadi Allah'ım. Hadi Allah'ım bana bir dört. dört ver bana. Uf. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Eee, ben ben ben.
Hadi dört lütfen, dört. dört.
Ne olur bir on.
Harbiden. Yoksa keşke Allah'tan başka bir şey isteseydin ya. Kabul olacakmış vallahi.
Ne olur altı.
beş. Tamam, ben de sana yetişmeme kaç oldu?
Beş, altı, yedi.
Tamam, ben yaparım ki. Sıkıntı değil benim için. Ah be.
<laughs> Allah'ım ne olur bana beş milyar tane altı.
Geldi gel. Allah kar ya, ya yoksa Allah'tan keşke başka bir şey isteseydin ya.
Oo. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Allah'ım ne olur bana beş milyar tane altı. Bir, iki. Ya arkadaşlar abim iki taşını soktu ben.
Oy! Baba Pro Max geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs> Yedi, sekiz, sekiz, on.
Evet arkadaşlar, bayağı şanslıyım bugün gerçekten ya.
Ya arkadaşlar abim tüm taşını bitirdi, ben orada fındık gibi kaldım ya.
Vallahi doğru. Of! Dur bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu sokmayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki.
K. Allah'ım ne oluyor bana beş milyar tane altı ver aman.
bir.
Ah.
bir geldi ilerlesene. iki. bir.
Bir.
Vallahi arkadaşlar iki bir diye ilerliyoruz ya. Bu ne böyle? Bu bitmeyecek gibi gözüküyor. dört.
Yarın önce biter gibi gözüküyor. Bir.
Evet, ben bir tanesini soktum bile. <laughs> Kaldı bir taşım.
Ya.
Arkadaşlar.
Bu ne ya?
Vallahi piyon gibi ilerliyoruz ha. bir, iki, üç, dört, beş.
İki. Aynen piyon gibi ilerliyoruz.
iki. bir, iki.
İki, üç. Soktum.
beş. altı geldi. altı. altı geldi lan. Oo hayır ya. Oha!
<laughs>
Ah oh be.
<laughs> Bir, iki, üç, dört, dört lazım bana.
Arda arda üç kere altı attı adam ya. dört, bir, iki, üç, dört.
Sekiz lazım şimdi de.
dört. Hayır ya. Buradasın. Buradasın. Buradasın.
Buraya geldi mi? Çocuk.
Ya arkadaşlar arda arda, arda üç kere altı atmak nedir ya? üç, bir, iki, üç.
Şanstır.
Ciddi misin? üç. Of. Şöyle ilerliyoruz.
Yine dört lazım.
üç.
Üç.
Of.
Şimdi de
Çok az kaldı arkadaşlar. üç.
yedi lazım.
Yes.
Kaç?
iki geldi. Yes. bir. Yes. Yes. Kazandım be.
Hayır.
Kazandım be.
Beş geldi.
Aa! Kazandım.
Arkadaşlar beş geldi.
Aa, ne oldu ne oldu geçti.
Buradaydı.
Yo.
Bir, iki, üç, dört. Dört lazımmış.
Hayır değil değil. beş lazım. beşte oluyor işte. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kazandım.
Kalan bir de bende.
Ez, ez, çerez, moyenez, protez, obez, fotosentez. Ağlamayacaksın Göksu. Ağla. Hadi. Arkadaşlar buz kıran oynayalım mı? Ha, buz kıran oynayalım mı lan harbiden?
<laughs> Aynen.
Hadi bir arkadaşlar buz kıran'a geçiyoruz.
Tamam. Arkadaşlar bir sonraki bir sonraki videoda görüşürüz.